Değerli intern e, arkadaşlar, e, her ay e, yaptığımız gibi e, yine e, birlikte e, bilgilendirme toplantısı, bir bilgilendirme toplantısında e, sizlerle birlikte e, gerçekleştireceğiz bugün. E, biliyorsunuz bu bilgilendirme toplantılarını gerek e, YouTube üzerinden tüm e, intern arkadaşlarımızla veya temsilcileriniz aracılığıyla e, bu toplantıları gerçekleştiriyoruz. E, iki bin yirmide e, felaketler üst üste geldi. E, bir İzmir olarak bir felak-, felaket daha yaşadık. E, bu gördüğünüz harita e, Samos Adası biliyorsunuz. Kuşadası Körfezi'nde. Şeyin hemen karşısında, Seferihisar e, Körfezi'nin hemen karşısında. E, Samos'un kuzeyinde meydana gelen e, yedi büyüklüğünde diyebiliriz. altı nokta dokuzda verdi Kandilli. E, yedi büyüklüğündeki deprem en çok e, maalesef İzmir'i e, etkiledi. E, Bayraklı ve Bornova'yı e, etkiledi. E, bizler e, cuma olması nedeniyle e, iş yerlerimizdeydik, e, üniversitedeydik. Birçoğunuz muhtemelen izinli olmayanlarınız e, üniversitemizin e, sağlık kampüsünde yakalandı e, depreme. E, simge resimlerden bir tanesi e, sizler için koyduk. E, Elif e, bebeğin e, çıkarılışını görüyorsunuz altmış beşinci saatte. E, bundan bir sonrakinde e, doksan altıncı e, saatte ismi neydi? E, Ayda, Ayda bebek.
Ayda. Ayda, Ayda bebek.
Ayda bebek de çıkarıldı. Bunlar bizi sevindiren şeyler ama e, tabii gönül istiyor ki e, hiç yıkılan binamız olmasın. Biz de bu şekilde e, sevinmeyelim. O akşam itibariyle e, intern arkadaşlarımızın bir kısmı muhtemelen e, o alanda idiler. E, hemen e, bu gördüğünüz alan e, acilin hemen yan tarafı. E, çocuk acille bir erişkin acilin arasındaki e, otopark alanı. E, Seferihisar tarafında olduğu anlaşılınca e, depremin, <clears throat> biz tabii ilk anda e, şeyin e, etkileneceğini düşünmedik e, bu kadar e, Bayraklı ve e, Bornova'nın. Daha ziyade Seferihisar tarafından e, yaralı kabul edeceğimiz varsayımıyla e, acil kapasitesini genişletmek amacıyla bu alan hazırlandı. İşte gerek röntgen olarak gerek e, şey olarak ortopedist arkadaşlar, acilci arkadaşlar e, hemen e, triyajı yapıp e, hafif yaralı olanları ayaktan tedavi ederek e, taburcu etmeye yönelik e, bir e, hazırlık yapıldı. Ancak çok şükür ki e, buna e, gece saatlerinde ihtiyaç kalmadı ve normal acil servis içinde e, şeyimizi e, acil servis e, hastalarını bakmaya e, devam ettik. E, hepimize e, geçmiş olsun diliyor, e, dileklerimi sunmak istiyorum. E, bu arada e, pazartesi sabahı itibariyle e, kendi binalarımızı kontrol etme ihtiyacı e, duyduk başhekimlikle e, birlikte. E, gerek e, dekanlık binamız, çünkü birçoğunuz burayı kullanıyorsunuz e, kütüphane olması nedeniyle. E, ve diğer binalarımız, yani hastane e, binalarımızda çok şükür e, şeyle ilgili bir sıkıntımız yok. E, depremle ilgili bir sıkıntımız yok. Bugün itibariyle üç ekip hala e, tüm binaları tekrar tekrar gözden geçiriyorlar. E, Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'ndan gelen ekipler. üç ekip halinde sağlık yerleşkesinde tüm binalar kontrol ediliyor. E, şu ana kadar e, hasarlı e, binamız yok. Yani e, güvenle e, şeyde devam edilebilecek durumdayız. E, hizmeti sürdürebilecek durumdayız. Covid on dokuz tablosunu çok kısaca paylaşmak istiyorum. Ee, ilk baş e, en sol tarafta e, Eylül'ün e, sonunu görüyorsunuz. Yani Ekim başını görüyorsunuz. bin dört yüz dolayında e, Türkiye genelinde hasta sayısı vardı. E, onu biliyorsunuz, hasta sayısıyla e, Covid on dokuz pozitifliği aynı şey değil. Semptomatik olan e, Covid on dokuz pozitif hastalar sayılıyor. Yani bin dört yüz rakamının içinde bu hastalar var. E, bu tür hastalar e, Ekim sonu itibariyle, yani otuz Ekim itibariyle, depremin olduğu gün itibariyle iki bin üç yüze kadar e, ulaşmıştı ve önümüzdeki ay itibariyle bu rakamın iki bin beş yüzler civarında seyretmesini e, umuyoruz. Yani daha fazla artmamasını umuyoruz, öyle söyleyeyim. E, tercihen tabii düşmesi ama e, önümüzdeki bir iki ay içinde bu düşüşü e, öngörmüyoruz. E, bu bağlamda <clears throat> e, bizim hastanemizdeki e, durumu ben sizlerle paylaşmak istiyorum. En son e, durumda intern arkadaşlarımızın bir kısmı biliyordur muhtemelen. E, geçen ayın e, son on günü içinde ikinci pandemi servisimizi e, devreye soktuk biliyorsunuz. Maalesef bugün itibariyle e, ikinci pandemi servisi de tam kapasite doldu. Bugün itibariyle öğleden sonra üçüncü pandemi servisinin e, açılması gündemde ki muhtemelen e, açılacak. Sağlık çalışanları olarak yükümüz biraz daha artacak. <clears throat> Şimdi dokuz Eylül Tıp Fakültesi Hastanesi sağlık çalışanlarının e, pandemi verilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. E, şu ana kadar, yani dün itibariyle, bugün sayı bir miktar daha arttı ama dün itibariyle Covid on dokuz pozitif yüz altmış dört sağlık çalışanımız var. E, bunlarla e, temaslı olan iki bin yirmi dört sağlık çalışanımız var ve bunlardan e, dörtte bir kadarı, yani altı yüz yirmi kadarı yüksek riskli temaslı. Bu yüksek riskli temaslı e, sağlık çalışanlarımızdan seksen tanesi şu anda karantinada. Biliyorsunuz e, şey e, yüksek e, riskli temas o, o söz konusu olduğu zaman bir hafta süreyle e, bu kişileri e, karantinaya alıyoruz. Yani sağlık sisteminden uzaklaştırıyoruz. Birinci hafta sonunda e, P C R'ları yapılıyor. Pozitif e, çıkmaması durumunda, negatif çıkması durumunda maskeyle bir hafta süreyle çalışır raporu alıyor. Pozitif çıkması durumunda semptom durumuna göre bu hastalar tedaviye alınıyorlar. Burada meslek grubu olarak dağılımı e, sizlerle paylaşmak istedim. E, bu e, bahsettiğimiz yüz altmış dört e, Covid pozitif e, sağlık çalışanımızdan e, en yüksek oranda hasta olanlar otuz kişiyle hekimler. E, aşağı yukarı yüzde yirmisini oluşturuyor tüm e, sağlık çalışanlarımızın. İkinci sırada da hemen hemen e, hekimlere çok yakın bir sayıda yirmi dört sayısıyla hemşireler geliyor. O da sağlık çalışanlarının yüzde on altısını oluşturuyor. oluşturuyor. E, alttan üçüncü sıraya dikkatinizi çekmek istiyorum. E, intern doktor arkadaşlarımızdan e, bugüne kadar Ağustos'tan bu yana üç tane e, pozitif intern e, meslektaşımız oldu. E, o da sağlık çalışanlarımızın yüzde ikisini oluşturuyor. Bu arada ben intern arkadaşlarımıza e, şunu hatırlatmak istiyorum. Ben size sunum yapıyorum. Çok uzun bir sunum değil ama e, istediğiniz anda bize e, sorularınızı yöneltebilirsiniz e, chat üzerinden. E, Aydan Hanım e, ve Caner Bey ile birlikte e, sorularınızı cevaplamaya gayret edeceğiz. Filyasyon verilerini e, paylaşmak istiyorum. En solda gördüğünüz Bu e, yüksek teması biz nerelerden yüksek temaslı oluyoruz onu e, paylaşmak istiyorum. En fazla e, sağlık çalışanı sağlık çalışanı temasıyla oluyor. E, bu biraz daha geriye ait, yani e, Ekim'in başına ait veriler. yüzde otuz altısı e, yüksek riskli e, temasın sağlık çalışanlarının kendi aralarındaki temas nedeniyle oluyor. Dikkat ederseniz ortada sağlık çalışanı e, kovid on dokuz pozitif hasta temasından sadece yüzde sekizini yüksek temaslı olarak e, tanımlıyoruz. Yani hastadan daha az e, alıyoruz. Sebebi e, gayet açık aslında. Hastaya yaklaşırken e, gerek hekimlerimiz gerek intern hekimlerimiz e, koruyucu, e, kişisel koruyucu malzemelerini daha dikkatle kullanıyorlar. En sağ tarafta gördüğünüz aile ve toplumdan alınan, e, muhtemelen burada kişisel koruyucu malzemelerimizi yeteri kadar kullanmadığımız için en yüksek bulaş oranının aile ve toplumdan olduğunu görmek mümkün. Burada sizlere özel verileri e, paylaşmak istiyorum. E, Ağustos, Eylül ve Ekim aylarını görüyorsunuz. E, mavi barla gördükleriniz toplum kaynaklı e, yüksek temaslı intern e, arkadaşlarımız. E, turuncu barla gördükleriniz ise hastane kaynaklı e, yüksek riskli bulaş olan e, intern arkadaşlarımız. Eylül ve Ekim aylarına baktığımız zaman hastane kaynaklı e, bulaşımızın internlerimizde daha fazla olduğunu görüyoruz. Eylül ayı itibariyle altı internümüzde, e, Ekim ayında da yedi internümüzde yüksek riskli bulaş e, saptadık. E, şöyle özetleyecek olursak Ağustos ayı içinde iki tane e, temaslı hastamız var. İkisi de, özür dilerim, internümüz var. İntern e, doktor arkadaşımız var. İki tanesi de orta riskli. Eylül ayı itibariyle bir tane risksiz temaslı e, internümüz var. Düşük orta riskli dört internümüz var. Yüksek riskli bir intern arkadaşımız var Eylül ayı içinde. Ancak e, Ekim ayına baktığımız zaman bir düşük riskli e, intern arkadaşımıza karşılık altı tane orta riskli e, arkadaşımız var. Biraz önce gösterdiğim tabloda e, alttan üçüncü sırada üç e, intern e, doktorumuzun P C R pozitif olduğunu, yani kovid on dokuz pozitif olduğunu biliyoruz. Her üçünün de e, O tarihler itibariyle toplum kökenli olduğunu e, saptadık. Yani hastane kaynaklı değil, aile ve arkadaş ziyareti sırasında oluyor. Bu üç P C R pozitif arkadaşımızın haricinde bir genç meslektaşımızın da P C R'ın negatif olmasına rağmen tat ve koku kaybı olması nedeniyle biz onu da COVID olarak aslında kabul ediyoruz. Ama pozitif olmadığı için o tabloda yer almadı. Kişisel koruyucu malzemeye baktığımız zaman e, cerrahi maskelerinizi gün içinde e, değiştirmeye e, dikkat etmenizde, etmenizi tekrar sizlere hatırlatmak istiyorum, uyarmak istiyorum o konuda. E, F F P iki maskeler, N doksan beş e, maskelerin e, durumu şöyle. Tıbbi endikasyon durumunda her koşulda e, ilgili bulunduğunuz e, bölümde e, sorumlu hemşirelerden temin edebilirsiniz. Bu konuda tüm e, sorumlu hemşirelerle temas kurulmuş vaziyette. Hematoloji, e, onkoloji bölümünde P C R e, çıkıncaya kadar e, kullanmanız gerekiyor. Acil tıpta e, hemen hemen rutin kullanıyorsunuz e, F F P iki maskeleri. Göğüs hastalıklarında haftada iki adet e, olarak e, temin edilmesi konusunda e, konuşuldu. Kardiyoloji, nefrolojide haftada bir e, N doksan beş maske, kulak burun boğazda her gün bir adet olacak şekilde e, veriliyor sizlere. İç hastalıkları, çocuk sağlığı hastalıkları, genel cerrahide de e, yedek olmak üzere birer adet mutlaka e, yanınızda bir e, N doksan beş maskenizin olması gerekiyor. Bulaşı nereden e, alıyoruz? Genellikle e, birlikte öğlen aralarında, işte akşam e, yeme içme sırasında, sigara molaları sırasında sigara içen arkadaşlar için e, otobüs ve uçak yolculuğuyla ilgili e, bulaş saptadık. E, bir arkadaşımız da e, hastane dışında e, bir e, yakınına veya işte bir e, komşusuna enjeksiyon yaparken e, şey oluyor, P C R pozitif oluyor. E, bu nedenle dışarıda hastaya giderken de kişisel koruyucu malzemenizi mutlaka kullanmanız gerektiğini sizlere hatırlatmak istiyorum. Son zamanlarda e, şeylerde de gördüğünüz gibi Eylül ayında altı, Ekim ayında yedi intern arkadaşımız hastane kökenli e, teması oldu. Bunları e, kategorize edecek olursak E K G çekimi sırasında, e, kan transfüzyon hazırlığı sırasında, kan gazı alırken ve bir arkadaşımız da C P R sırasında e, bulaş e, söz konusu oldu. E, intern arkadaşlarımızdan e, doğumla ilgili geri bildirimler e, geliyordu zaman zaman bize. Kadın hastalıkları ve doğum bölümüyle e, temas kuruldu. E, onlarla yaptığımız temaslarda e, doğumhanede doğum eylemini nöbetiniz bitse bile eğer illaki bir doğumda bulunmak istiyorsanız e, sizlerin de takibe devam etmeniz gerekiyor. Yani nöbeti devretmeden e, doğumu takip etmeniz gerekiyor. O nedenle o, ona e, kadın doğum e, servisi e, izin verecek. Bunun bilgisini sizle paylaşmak istedim. E, bundan böyle intern arkadaşlarımız için on beş günde bir toplumda sık görülen e, hastalıklar hakkında otuz ile kırk beş dakika süreli sunumlar e, planlıyoruz. E, en azından e, bu sunumların saati konusunda bize geri bildirim e, verebilirsiniz. Yani öğlen saatlerinde mi olsun yoksa mesai saatleri içinde mi, öğleden sonra mı? O konuda bize geri bildirimde bulunursanız bizler de ona göre e, planlamamızı yapabileceğiz e, gibi düşünüyoruz. E, sizlerden fotoğraflar istemiştik. E, gönderen arkadaşlarımızın fotoğraflarını sizlerle e, paylaşıyoruz. Ama şu ortadaki odadaki mesela sosyal mesafe maske olmasına rağmen biraz sorunlu gibi gözüküyor. E, belgelemeyin en azından. E, fotoğraf çekerek belgelemiş oluyorsunuz. İntern arkadaşlar nöbet yemeklerini almışlar. Bakın burada da e, maske olmasına rağmen e, şey mesafesi çok kısa. E, hepinizi e, sevgiyle selamlıyoruz. Ben son e, bu maske, mesafe, hijyen duymaktan e, bıktınız ama biz de söylemekten bıktık. Ama maalesef e, daha etkili bir yöntemimiz yok. Yani aşı gelse dahi e, maskenin e, maskenin en az aşı kadar etkili olduğunu e, biliyoruz.
yüz yedi kişi, yüz yedi kişi, yüz yetmiş bir, yetmiş bir.
Eğer evet evet bizi e, yüz yetmiş şu anda yüz yetmiş bir arkadaşınız izliyor bizi. Eğer sorularınız varsa, e, katkınız varsa almak istiyoruz. E, var mı herhangi bir şey? Herhangi bir soru yönelten arkadaşımız var mı?
Şu an yok. Bekleyelim hocam. Bir dakika daha bekleyelim.
Birazcık e, bekleyebiliriz. Şeyde e, e, deprem sırasında e, binalarımızın sağlam kalmış olması e, çok sevindirici tabii. E, insan e, çalıştığı ortamda güvenli olmak istiyor. E, hepimiz öyle istiyoruz. E, çok rahatlıkla e, mevcut binalarınızda rahatlıkla görevlerinizi yapabilirsiniz. Bunu e, sizlere paylaşabilmekten e, mutluyum. Var mı bir şeyimiz? O zaman e, soru ve katkı yoksa aklınıza gelecek olursa biliyorsunuz geri bildirim e, butonu var e, web sitemizde. Oradan her zaman e, bize ulaşabilirsiniz. E, eğer düzeltebileceğimiz, yapabileceğimiz bir şeyse mutlaka o konuda bizim de size geri dönüşümüz olacaktır. Hepinizi gözlerinizden öpüyoruz.